Merhaba Nalan. Bu sen misin? Yoksa sen mi sandın? Biri şimdiklesin beni. Şöyle aşağı gel de göreyim beni dümdüz eden o yalandan da yalan gözlerini. Merhaba Nalan. Amortiden mi çıktın güzelim? Bak yine şapşal ettin bizi. Oysa ne güzel unutmuştuk ve ne güzel sona ermişti o gerzek pembe dizi. Hani son bölümde sen yamuk yapıp fabrikatör Nubar Bey'in Tarabya Köşkü'ne gitmiştin. Hani arkadaşım Halit Akçatepe'nin yanında beni acayip refüze etmiştin. Ve işte o an gözümde eskicinin bile eskicinin bile anmadığı bir eski eşya gibi bitmiştin. Merhaba, pişmanlıklar denizinin biletsiz yolcusu. Merhaba, artist olma hayallerinin ikinci sınıf oyuncusu. Vay anasını sayın seyirciler. Vay anasını. Bak şimdi ağlarım ha. Tez kapatsın biri gözleri bir bozuk vanasını. Oysa o zehir kusan fabrika yolunda biz nice yağmurlarla ıslanmıştık. Ve o gün çarpıp kaçan bir köpekti yol kenarı çamurunda. Ve ben seni ilk defa böyle bilmiştim. Ve damarlarım ilk defa böyle cızlamıştı. Ama bakma öyle sözlerime. Babadan yadigar o cumbalı evi satmadım. Gelinliğin halen duruyor. Yalanım varsa kalkmayayım şurada. Ben seni, ben seni bir tek gün bile unutamadım. Ah Nalan, ah. Sen ortada sıçan, ben şaşkın körebe. Ulan nereden inceldiyse oradan kopsun be.